Herkese merhaba. Bugün yönetilebilen hizmetler, yönetilebilen bulut hizmetlerinin bir BT altyapısındaki dönüşümün nasıl etkilediğini, faydalarını anlatacağım sizlere. Özellikle bir bilgi işlem altyapısını yöneten kişilerin, CIO'ların özellikle ne zaman, hangi aktivitelerde ne kadar zaman harcadığını, efor harcadığını anladığımızda yönetilebilen hizmetlerin ne kadar önemli olabileceğini görebileceğiz. Bunun için de ben bir yakın geçmişte IDC firmasının yapmış olduğu bir araştırmayı sizinle paylaşmak istiyorum. CIO'lara şu anda görmüş olduğunuz 3 tane aktiviteden hangilerinin daha fazla zamanını aldıkları sorulmuş. Ve bu alınan cevaplara göre baktığımızda geçmişte daha fazla operasyon aktiviteleriyle uğraşırken şu anda daha az uğraşmayı planlıyorlar. Aksine bunların her birisini stratejiye ve kökten yenilikçi aktivitelere aktarmak istiyorlar bu zamanları. İşte bu nedenden dolayı özellikle operasyon tarafında yapacakları daha az zaman harcayabilme, daha az efor harcayabilme olanaklarını ancak belirli tip yönelimlerle gerçekleştirebiliyorlar. Özellikle dijital dönüşümün önündeki engeller nedir diye baktığımızda ise bu araştırmanın sonucunda yaklaşık %79-80'e varan kişiler daha çok mevcut personelin yeniden eğitilmesinin ve bayağı ciddi bir şekilde bu dijital dönüşümün önünde bir engel teşkil ettiğini gösteriyor. Çünkü yeni teknolojiler, yeni diğer yapacakları yatırımlarla bu mevcut personeli eğitmeleri gerekiyor. Aynı şekilde dijital dönüşümü gerçekleştirebilmek için artık daha fazla dışarıdan bilgi teknoloji desteğini alabilmeleri bu dijital dönüşümü daha hızlı yapabileceklerine inandıklarını gösteriyor bize. Yeni personeli işe almak %52 oranında artık kendilerini bu dönüşüme hızlandırabilmek için düşündükleri bir oran olarak gözüküyor. Ve artık ellerindeki iş analistlerini var olan IT personeli arasında dönüşüm sağlayarak buradan bir sinerji elde edebilmekte bu dönüşümün önünde %58 oranında bir sıkıntı yarattığını söyleyen bilgi işlemden sorumlu yöneticilerin cevap verdiği sonuçlar oluyor. İşte böyle baktığınız zaman karşımıza çıkan konu nedir? Dijital dönüşümdeki en büyük sıkıntı özellikle yetişmiş eleman, bunların yeniden eğitilmesi ve bu şekilde bunlara adaptasyonu olarak görebiliyoruz ki bunların yarattıkları avantajlarla birlikte dışarıdan yeni tip teknolojileri kendilerine uyarlayabilmeleri ve bunları tüketebilmeleri önemli oluyor.
Evet, yönetilebilen hizmetlerin özellikle kurumların içerisinde neden tercih edildiğine baktığımız zaman ise özellikle kendi elemanlarının, içinde kullanılan personellerin kendi işlerine odaklanabilmesi, inovasyonlara katılabilmesi ve yenilikçi bir takım çözümleri oluşturabilmeleri için artık bu konu çok önemli ve tercih nedeni olabiliyor. Özellikle yönetilebilen hizmetleri almaya kalkıştıkları andan itibaren özellikle baktığımızda BT personelinin üretkenliğinin optimizasyonu ve öngörülebilirlik, yani 3 yıl ya da 5 yıl civarında bir plan yapıldığında yapılacak olan yatırımın ve karşılarına çıkabilecek olan sorunların, altyapıdaki ihtiyaçların öngörülebiliyor olması özellikle yönetilen hizmetlere daha fazla odaklanılması gerektiğini gösteriyor bu araştırmada. Aslına bakarsanız yönetilebilen hizmetleri daha çok hiçbir firma BT altyapısının maliyetlerini azaltmak ya da var olan yapısının daha dakik, daha hızlı, daha farklı yapıda olabilmesi için istemiyor. Daha çok öngörülebilir olmasını istiyor. Değişikliğe daha hızlı adapte olabilmesini istiyor ve elindeki personelini daha çok kendi işlerine, yaptıkları işlere odaklanmasını istiyor. İşte bu nedenden dolayı yönetilebilen hizmet türlerini firmalar kurum içinde tercih etmektedirler. Özellikle de bu konuyla alakalı bir takım bir firma seçmeye kalkıştığımızda nelere dikkat edilmesi gerekir diye düşündüğümüzde özellikle bu firmanın yenilikçi iş süreçlerinin tanımlanması ve hibrit şekilde veri merkezlerini kullanabiliyor olması, uygulama mimarilerinde değişiklik yapacağınız zaman veya işletim ortamlarının desteklenebilmesini istediğiniz zaman bunlara cevap verebiliyor olması gerekmektedir. Çünkü dijital dönüşüm bunları gerektiriyor. Özellikle bir mimari değişim, bir altyapı değişikliği, yeni güncellemeler gerektiği zaman ise güncel teknolojileri ve servis verebilme modellerini destekleyebilmesi lazım bu firmanın. Aksi halde kuracağınız mimarileri siz bu firmayla gerçekleştiremediğiniz sürece yönetilebilen hizmetler sayesinde, yönetilebilen hizmetleri veren firmanın yeterince utilizasyonunu sağlama şansınız az olacaktır. Özellikle bu firmanın aynı zamanda hem kurum içi gerekli olan hizmetleri verebilmesinin yanı sıra aynı zamanda bulut hizmetlerinin de avantajlarını sunabiliyor, kendi bünyesinde sunabiliyor olması çok büyük bir avantaj olacaktır. Çünkü belirli tip yüklerinin kurum içinde, belirli tip yüklerin de, iş yüklerinin de bulut tarafından, bulutun kazandırmış olduğu avantajlar tarafından sağlanabiliyor olması bunları size avantaj olarak döndürecektir.
Özellikle bu firmanın size sağlamış olduğu hız, çeviklik ve güncel teknolojileri size yaklaştırabilmesi önemlidir. İşte bu tip birkaç önemli başlığı firmayı seçerken değerlendirdiğimizde gelecekte uzun dönemli bir takım yatırımlara kalkıştığımız andan itibaren önemli unsurlar olacağını düşünmekteyiz. Evet, tüm bunları anlattıktan sonra GlassHouse ürünleri ve yönetilen hizmetlerini şöylece kısaca size özetlemek isterim. Özellikle bulut tarafından verdiğimiz hizmetler Infrastructure as a Service, Disaster as a Service, Backup as a Service, SAP as a Service ve hatta SAP HANA Service, Monitoring ve Container as a Service. İşte bunları buluttan temin edebiliyorsunuz. Aynı şekilde bunların yönetilebilen altyapı, yönetilebilen yedekleme gibi, yönetilebilen felaket kurtarma merkezi ve yönetilebilen SAP Basis kapsamında yönetilen hizmetleri de bunlarla birlikte alabilme şansınız mümkün. GlassHouse olarak hem bulut servislerini ve yönetilebilen hizmetleri sizlere bir bütün olarak dijital dönüşüm projelerinizde sunabilmekteyiz. Size Monitoring as a Service diye adlandırdığım hizmetimizi çok kısa bir şekilde özetlemek istiyorum. Ölçümleyemediğiniz bir sistemi yönetemiyorsunuz. Dolayısıyla tüm ortamınızı, ağınızı, fiziksel, sanal, çoklu ortamlar, donanım, her türlü ihtiyacınızı bu ortamımızdan hem bütün cihazlardan izleyebilir, görebilir, size özelleştirilmiş ekranlardan görebilir ve takip edebilirsiniz. Infrastructure as a Service olarak alabileceğiniz altyapıdaki hizmetlerimiz ise ağ tarafından başlayıp ta veri tabanına kadar ulaşabilen bir yapıda bulunabilmektedir. Şu andaki size bu sunduğumuz servisler tamamen ağ tarafından başlayıp işletim sistemine kadar sunabileceğimiz hazır çözümlerimizden bir tanesidir Infrastructure as a Services. Bunların üzerine eğer isterseniz bunların antivirüs yazılımları, işletim sistemlerinin yönetimleri, veri tabanı yönetimi gibi şeyleri de opsiyon olarak bizden temin etme şansınız mümkündür. Infrastructure as a Services gibi Container as a Service de bugün dijital dönüşüm sağlayan ve şu anda yazılım mimarisinde bir değişiklik yaratan ve bunun çok büyük artılarını gördüğümüz konteyner mimarisini bizim GlassHouse ortamından alabilme şansınız mümkündür. Dolayısıyla bunu yine ağ tarafından başlayıp depolama, sunucu, işletim sistemi ve konteyner yönetimine kadar alma şansınız mümkün. Aynı şekilde bunu eğer isterseniz veri tabanı yönetimi, uygulama izleme gibi olanaklarla da destekleyerek opsiyon olarak almanız da mümkündür. Biz bu ortamı Rancher altyapısıyla sizlere sunabilmekteyiz ve bunu istediğiniz gibi herhangi bir uygulamanızı getirip burada çalıştırma olanağınız mümkündür. GlassHouse altyapısında SAP ve SAP HANA servisleri almak istediğiniz durumda ta bir SAP uygulamasının altında gerektirecek olan tüm altyapı için bizden destek alabilme, hizmet alabilme şansına sahipsiniz.
Ve bunun sayesinde siz istediğiniz platformu bu şekilde yönetebiliyorsunuz ETP ortamında. Bunlara ek olarak da istediğiniz gibi bu ortamı hem altyapı olarak, makine olarak, işletim sistemi olarak alabilmenizle beraber eğer isterseniz Basis altyapısını da buna ekleyerek bütünleşik olarak bütün ortamlarınızı, BSP ortamlarınızı yönetilebilen hizmetler şeklinde alma şansınız da mümkündür. SAP Basis hizmeti kapsamında yönetilebilen bir hizmeti de sunabilmekteyiz size. Dolayısıyla SAP altyapısı için denetim hizmetlerini, SAP proje hizmetlerini, kurulum hizmetlerini ve destek ve bakım hizmetlerini SAP Basis bakım kapsamı altında bizden temin edebiliyorsunuz. Ve bu yapıyı isterseniz cloud'da, isterseniz kurum içinde de temin etme şansınız mümkün. Felaket kurtarma merkezine ihtiyacınız olduğu durumda kurum içinde kullanmış olduğunuz sunucularınız, diskleriniz, altyapınız olduğu gibi bir replikasyon teknolojisine dayanarak GlassHouse ve Felaket Kurtarma Merkezi'ndeki yine sunuculara, disklere anlık olarak aktarılabilmektedir. Bunun sayesinde siz herhangi bir yatırım yapmadan istemiş olduğunuz bütün kurum içindeki uygulamalarınız ve data verileriniz bir başka bir felaket kurtarma merkezi olan Glasshouse'daki ortama kopyalanmış olacaktır. Ve bunun sayesinde siz testlerinizi ve hatta bir sıkıntı olduğu durumda buradan geri dönebilme olanağını sağlayabileceksiniz. Ve bunu da yönetilebilen hizmetler bazında aldığınız için de bunun bütün operasyonu da GlassHouse tarafından size sağlanacaktır. Eğer şu anda kurumda almış olduğunuz yedeklerinizi bir başka bir yede, bir başka ikinci bir backup ortamına almak istediğiniz durumda ise yine GlassHouse Cloud ortamında kurulmuş olan yedekleme ortamına bunu rahat bir şekilde alabileceksiniz. Kullandığınız yazılımlardan bağımsız istediğiniz şekilde bu ortama, bir GlassHouse Cloud ortamındaki backup ortamına sizin datalarınız aktarılacak. Herhangi bir şekilde uzun dönemli de olabilir. İstediğiniz zaman da geri dönebileceğiniz bir ortama sahip olabileceksiniz. Ve bunun için de aynı şekilde bunu da yönetilebilen hizmetler şekilde alma şansınız da mümkündür. GlassHouse Cloud yönetilen hizmetleri kapsamına şöyle bir baktığımız zaman alt tarafta birden fazla veri merkeziyle desteklenmiş, istediğiniz zaman sanal, istediğiniz zaman konteyner altyapısı üzerinde çalışabilen, istediğiniz işletim sistemiyle bunu destekleyebildiğimiz, ara katman yazılımlarıyla da yönetebildiğimiz, istediğiniz zamansa belirli uygulamaları da yönetebileceğimiz bir yapıda size her aşamada biz bir yönetilebilen hizmet sunabilmekteyiz. Dijital dönüşüm projelerinizde eğer yönetilebilen hizmetler kısmını kendi içinizde adresliyorsanız şu görmüş olduğunuz katmanlar sayesinde hangi aşamalarda size yardımcı olabileceksek her birisi kısmında size bir olanak sağlamaktayız ve bu olanak sayesinde de operasyonel ortamlarınızı, aktivitelerinizi çok daha kısa sürede ve zaman harcamayacak şekilde yapabilmenizi sağlayabiliyoruz. Katıldığınız ve beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Direkt sorularınız olursa standımızda sizleri görmekten memnun olacağız. Teşekkürler.